Merhaba arkadaşlar. Tekrardan videoma kanalıma hoş geldiniz. Bakın hemen bakıyoruz şöyle bir gökyüzüne. Meşe ağaçlarını gördüğünüz zaman neredeyiz? Kazayağındayız. Kazayağı mantarı bakacağız. Hatta ben girdim. Sizden <laughs> videoyu başlatmadan önce girdim. Hemen buldum bile. İlk bulduğumla videoyu açmak geldi aklıma. Hadi başlayalım. Bakalım bugünkü nasibimiz ne kadarmış, hep beraber görelim. Bakın daha bismillah. Girerken daha şu ufak çocuklar, sarışın çocuklar bizi karşıladılar. Ondan sonra böyle büyüklere doğru sıra gidiyor. Bakın şurada var. Bakın daha buralarda çıkmaya çalışanlar var. Demek ki ne var? Burada umut var. Oo, şurada bir tane görüyorum. Atma, atmayacaktım o yerde. Durun bakın göstereyim size de. Oo, oh, oh, oh. Bak işte olay bu. Çok güzel. Şahane büyüklükte bir tane de orada varmış arkadaşlar. Ne dersiniz? Bence iyi başlangıç yaptık. Şöyle mantarlarımızı alalım. Bunlar güzel. Hop. Bu şekilde. Bunların saplarını da kesip sepetimizi o şekilde atıyoruz. Tamam. Şimdi tek elle şey, tek elle kamera, tek elle bıçak, bıçak olmayacak. Bu arada sepetine biraz rusula buldum yolda. Güzel bir rusula bir denk gelmişti. Onları da koydum. Bilginiz olsun. Hadi şimdi mantarlarımızı toplayalım. Şöyle. Şunları şuraya koyayım da kesim işini, temizleme işini birazdan hallederiz. Bakın arkadaşlar, görüyor musunuz? Böyle bu meşe bir yerde buldunuz mu bırakmayacaksınız. Sağında, solunda, kıyısında, köşesinde ille devam vardır. Böyle bir mantar çünkü kazaya mantarı. İnşallah üstüne basmayız. Oo, çok iyi. Bu çok iyi, bu çok iyi. Şöyle bir göz gezdiriyorum. Bence daha buradan çok güzel mantarlar bulacağız. Hadi bakalım, arayalım ve bulalım. Evet arkadaşlar, yeni bir meraya geldik. Ee, Valla bayağı bir yürüdüm. Yaklaşık iki üç kilometre falan yürüdüm. Arabayı bıraktım. Şurada arkamdaki koca ormanı neredeyse yardırdım yardırdım. Orada bir şey bulamadım. Şimdi burada iki üç tane ağaç var. Tam burada önümde mantar. Hadi başlayalım bakalım. Evet arkadaşlar, bahsettiğim mantar ne? Burada. Bakın.
Sen şurada koca ormanı aktar. Şu karşıda koca ormanı aktar. Gel burada bir tane öbeğin içinde mantar bul. İşte nasip böyle bir şey. Ormanda bulamadık. Ama burada denk geldi arkadaşlar. Şöyle hafiften bir karıştıracağız. Evet, gözükmüyor. Çok fazla fırkalamadan devam ediyoruz arkadaşlar. Yani biraz geç başladık ama belki devamı bereketli olur. Evet, harika meşe ormanında harika mantarlar bulmaya devam ediyoruz. Bunlar da ikiz sarılar. Önce ayrılmak, ayrı ayrı çıkmak istemişler. Sonra biz ayrılamayız deyip burada birleşmişler. Haydi bakalım. Güzel güzel sarılar bulmaya devam. Şu güzelliğe bakar mısınız ya? Aynı güneşin doğuşu gibi. Maşallah. Güzellik var. Tazelik var. Dayanıklılık var. Daha ne olsun? Bir mantar daha ne kadar güzel olabilir ki? Çok güzel olacak gibi duruyor bu iş. Ama seyrek arkadaşlar. Geçen seneki bolluğumuz maalesef yok. Biraz seyrek. Tek tuk tek tuk olsun. Bereket versin. Bir olsun bizim olsun diyoruz ve devam ediyoruz. Bakın arkadaşlar, yine on numara mantarlarla karşılaşmaya devam ediyoruz. Nasıl on numara olmasın ki bu güzellikler? Nasıl olmasın? Gel bakalım. Evet. Olay tam da bu. Bir yandan Ruslardan da alıyorum ama onları çekmiyorum. En son güzel bir anlatım yapar. Videomuzu kapatırız arkadaşlar. Ama buralara geldikçe mantarlar güzelleşmeye başladı. Evet arkadaşlar. Bir yer düşünün. Üçüncü sefer geliyoruz ve hala daha mantar toplayabiliyoruz. Üç oldu bu. İlk mantarlarımızı burada bulmuştuk. İkinciye tekrar geldiğimizde yine mantar aldık. Üçüncüye geliyoruz ve yine alıyoruz. Yine şunu da alacağım ve diğerlerini bırakacağım. Çok bereketli bir yer. Geçen sene de ilk mantarımı burada bulmuştum. Ondan sonra yine bakın daha buralara gidiyor, buraya doğru. Ondan sonra yine iki üç sefer buradan yine mantar toplamıştık hatırladığım kadarıyla. Bu sene yine maşallah var. Bakalım daha bulabilecek miyiz?
Şükürler olsun ya vallahi. Burası benim şans yerim ya. Sezona buradan başlayınca çok bereketli geçiyor. Bakın daha buralarda bile hala çıkmaya çalışanlar var. Uh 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 uh. Şimdi gördüm. Şimdi gördüm burada. Abo bu nasıl büyümüş? Sanki büyümüş de yıkılmış gibi. <laughs> Vay vay vay. İşte mantarın dayanıklı olmasının bir güzel yanı da bu. Mesela bakın bu daha önce muhtemelen buradan kopmuş ama hiçbir şey olmamış mantarımıza. Sap kısmını keseceğiz ve kalan taptaze kısım bizim. Hafiften şöyle ucuyla bakabilirsin arkadaşlar. Şöyle gazelleri sadece karıştıracak kadar oldu mu yeterli. Buradan devam ediyorum. Abi şöyle şu sarılığı bir görüyorsun, insanın içi böyle şey ediyor, çuf ediyor. Çuf çuf hoca var diyor onun gibi çuf. Vallahi çok güzel. Ya bakalım bunlar biraz şey olmuş ama olsun. Pek çıkamamış bunlar. Yamulmuş, eğilmiş, bükülmüş. Ama şunlar, ama şunlar. Ulan var ya. Şunlara bak arkadaş. Üçüz. Var ya şu mantar yani hep öyle de şu doğa harikası gibi ya vallahi. Gerçek altın bulmuş gibi oluyor insan. Şurada mesela bir tane büyüyecek var. Onu bırakacağız. Ve ilerleyeceğiz bakalım daha bulabilecek miyiz? Evet işte yine o sarılık. İşte yerde açan sarı çiçek. Hop. Açamamış bu. Açarken bu köke takılmış. Bu kadar açabilmiş. Olsun. Yine de çok güzel. İstenilen kıvama gelmiş. Şöyle bir iki adım daha atalım bakalım ya buralarda. Bir iki bir iki bulunuyordu. Şu an başka da gözükmüyor. Öyle eğilirken daha iyi görüyor insan ya biraz. Yere yakın olması lazım herhalde şöyle. Bakıyoruz. Şimdilik göremiyoruz ama bulacağımıza eminim. Şu sol tarafa geçelim. Bak buradan biri paldır küldür geçmiş. Hatta direkt yardırmış resmen burada. Ama bu güzellikleri bir de pas geçmiş bu arada.
Maşallah ya, şu güzelliğe bak. Ayva çiçek açmış, yaz mı gelecek? Gönül bu sevdadan vaz mı geçecek? Hop. Çiçek açmış kardeşim. Bakın burada toprağın altında, toprağın altında tam kazımalık bir iş var. Şunun altında kazım çıkmadığı için paramparça geldi. Olsun. Parça parça olsun. Bizim olsun. Maşallah gücü kuvveti yerinde. Evet, şu an daha başka görmüyoruz. Evet, yine çiçeğimiz yeryüzünde açmış ve kendini gösterememiş. Onu ben sizlere göstereyim. Bu güzel çiçek. Şuna bakın ne kadar kolay. Böyle tık tık, bir sağ bir sol, tamam. Kökler yerinde. Hoppa. Kapattık. İş bitti. Şu mantarın güzelliğine bakar mısınız ya? Sanki yerde birisi ateş yakmış da ya da orada bir e, gün ışığı ampulü var gibi. O kadar güzel e, şey veriyor ki, o kadar güzel bir renk. Şöyle bir ellerimi tutayım bakalım ısıtacak mı? Isıtmadı. <laughs> Dedim acaba güneşten aldığı ışıkla herhangi bir şey yapabilir mi? Maalesef. Evet arkadaşlar. Güneşi batıran mantar. Gün ışığı gibi mantar. Maşallah. İşte gerçek. Gerçek kalite bu. Oo, vallahi yine sevindirdin bizi ya. Ne sevindirdin bize. Oo. Oh. Çok güzelsin. Çok. Sarışınım. Hadi sepete. Çakımız yok arkadaşlar yanımızda şu an. Kök temizliğini yapamıyoruz. Onunla ayrıca ilgileneceğiz. Şurada otururken sağımda ya bunlara var ya, güneş vurunca böyle o kadar güzel belli oluyor ki. Bak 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 bak. Nasıl da buraya pusmuş. Nasıl da pusmuş. Nasıl da pusmuş buraya. Seni güzel seni. Şöyle güzel poz almadan bırakmayız. Şöyle. Evet, mantar moda haftasına hoş geldiniz arkadaşlar. Bu üçlü mankenlerimizi tabii ki de burada ormanın derinliklerinde bırakmıyoruz. Alıyoruz.
Hop, pozlara bak pozlara. Ay, bismillah. Çok güzel. Başka var mı diye emekliye emekliye mantar arıyoruz ama şu an yok. Görünürde yok. Sıkıntı yok. Bunlar çok güzeldi. Bereket versin deyip bir sonraki yandaki ormana geçiyoruz. Arkadaşlar bugün galiba güneşi ormanda batıracağız. Ama batmaz burada güneş ya. Çünkü mantarlar var. Güneş batsa bile bunlar ortalığı aydınlatacak gibi duruyor. Çok iyi ya valla. Bugün buraya benden önce bir, iki, üç kişi gelmiş. Gezmişler. Muhtemelen de mantar bulmuşlardır ama yani bilmiyorum, ben biraz da doğaçlama geziyorum. Çok da güzel mantarlar buluyorum ya. Hep diyorum ya, bu işler biraz nasip işi, biraz işte e, hakikaten nasipli olmak lazım. Gezmeyi bileceksiniz, bakmayı bileceksiniz. Yer bileceksiniz. Biz böyle kıyı kıyı geziyoruz. Bereket versin, mantarımızı buluyoruz. Buldukça da sizlerle paylaşacağız arkadaşlar. Şimdilik durum bu. Ya benim burada amacım size işte mantarlar konusunda bilgi vermek, kanalımı büyütmek. Yani yeniyor, yenmiyor, nerede bulunur, ne zaman çıkar gibi durumlar. Bakıyorum daha da göremiyorum. Evet, şöyle buluruz diye kalkmadım ama şimdilik bir şey göremedik. Bulunca devam edelim. Arkadaşlar güneşi batırmadan mantarımızı sonlandırdık. Mantarlarımız delik deşik olmuş. İlk elime bu geldi. Bir sırtı gökçe. Bakın çok şahane bir küflü mantar. Russula virescens. Adı aklıma gelmedi. Ondan tutukluk yaptım ya. Şahane kaz ayağı mantarları. Yine bir sepet mantarımız oldu. Çeşit çeşit de olsa içinde bir sepet mantar var. Güzel bir gündü. Güzel mantarlar bulduk. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yorum yapmayı, abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım. Hoşça kalın.